Üst seviye elemanlarla başlattığımız HTML5 uyum etiketlerinin organize edilmesi, iç seviye etiketlerinin ayarlanması ve son olarak başlıkların ayarlanmasından sonra sayfamızın uyumu sağlanmış olacaktır. Sayfamızı çalıştırıp genel yapısına bir göz atalım. Sayfanın üst bölümünde main header içerisinde nav bölümlendirmesi ile temel yönlendirmemiz, sol bölümde proje bilgi bölümlendirmesi ile oluşturulan içerikler, sağ bölümde aside ile eklediğimiz içerikler ve altında article ile eklediğimiz bölümler ve son olarak sayfanın en altında yer alan footer bölümlendirmesi yer almaktadır. Bununla birlikte genel bölümlendirmelerimiz ile birlikte verdiğimiz başlıklar sayfanın taslak yapısını oluşturmaktadır. Bu aşamada sayfamızın taslak yapılandırmasının doğru olup olmadığını test edelim. Ekranda yer alan adres üzerinde yer alan uygulama ile bu denemeyi gerçekleştirebiliriz. Bu sitede karşımıza çıkan seçenekler ile sayfamızın genel taslak yapısı çıkarılabilir. Input HTML ile dosyamızı siteye yükleyelim ve taslak yapısını oluştura tıklayalım. Tasarladığımız sayfa taslağı arama motorları tarafından da bu şekilde yorumlanacaktır. Temel yapıyı incelediğimizde Kursiyernet Milli Eğitim Bakanlığı Main Header ile oluşturduğumuz ana başlık, temel yönlendirme Nav ile oluşturduğumuz temel yönlendirme başlığımız, Kursiyernet projesi proje bilgi section elemanının ana başlığı, bunun hemen altında proje hakkında article bölümlendirmesi, projenin gelişimi H2, avantajları aynı seviyedeki H2 elementi, son eklenen dersler, son ders aside bölümlendirmesi ve diğer alt başlıkları da section içinde oluşturduğumuz başlıklar tarafından oluşturulmuştur. Benzer şekilde tarayıcılarımıza ekleyeceğimiz eklentiler ile sayfaların taslak yapıları çıkarılabilir. Açık kaynak projelerinden birini Chrome tarayıcımıza ekleyerek deneyelim. code.google.com/p/h5o adresine girelim. Burada HTML5 Outliner olarak oluşturulmuş bir eklenti mevcuttur. Firefox 3.5 ve Opera 10 tarayıcılarında da çalışan eklentinin Chrome Extension bağlantısına tıklayalım ve tarayıcımıza bu eklentiyi kuralım.
Eklentinin gerçek web adreslerinde çalıştığını hatırlatalım. Bir web adresine girerek eklentiyi test edelim. Web adresi açıldıktan sonra sayfanın sağ köşesinde yer alan ikona tıklayalım ve direkt sayfanın genel taslağını görelim.